İşletmeniz ödeme alırken hızıyla fark yaratabilir. Peki nasıl mı? İşte Dinero Android P O S tam da bunun için var. Biz sadece bir pos cihazı sunmuyoruz. Banka bağımsız tek bir pos ile tüm banka kartlarından ödeme almanızı sağlıyoruz. Böylece farklı bankalara ait ekstra cihazlarla uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Her şey tek cihazda. Kısa valör süreleri sayesinde de nakit akışınız hızlanıyor. İşleriniz tıkır tıkır yürümüş oluyor. Üstelik piyasadaki pek çok POS'a göre çok daha uygun komisyon oranlarımız var. Kazandığınız cebinize kalıyor. Cihaz ücreti, aylık kira bedeli gibi ekstra ücretler de almıyoruz. Ay sonunda sürpriz herhangi bir gider sizi beklemiyor. Kısacası tüm kurulum ve işleme süreçleri şeffaf bir şekilde ilerliyor diyebiliriz. Altyapı olarak ise Android tabanlı pos cihazlarımız son teknolojiyle donatıldı. Dokunmatik ekranı, hızlı işlem gücü ve tüm kartlarla uyumlu yapısıyla hem sizi hem müşterilerimizi bekletmez. Böylece temassızdan tutun Q R'a kadar birçok ödeme şekliyle hızlıca tahsilat yapabilir ve pratikliği artırabilirsiniz. İster sabit, ister taşınabilir hale getirin. Masadan masaya, saha satışlarında ya da tezgah başında, kısacası ödeme almak istediğiniz her yerde Android P O S cihazınızı özgürce kullanabilirsiniz. Özetleyecek olursak hızlı ödeme, kısa valör süreleri, uygun komisyon oranları ve modern teknoloji ile işletmeniz hem zamandan hem de masraftan tasarruf etmeyi hak ediyor. Şimdi Dinero Android P O S'ta tanışın, ödemelerinizdeki farkı deneyimleyin.